Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illâ vus'ahâ. Lehâ mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Fihim sedden ve min alfihim sedden feyakşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra ve haşiyerrahmâne bil gaybi febeşşirhum mağfiretin ve ecrin kerîm. İnnâ nahnu fil mevte ve nektub kalben ve sârehum ve külle <clears throat> sârehum ve külle şeyin ehseynâhu fî imâmin mübîn. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِنَّكُمْ لَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ. قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ أَئِنْ ذُكِّرْتُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى تَسْمَعُونَ قِيلَ ادْخُلُوا الْجَنَّةَ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ بِمَا غَفَرَ رَبِّي وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ. وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ تَقْرِضُهُمْ وَهُمْ لَا تُبْصِرُونَ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَى أَهْلِيهِمْ يَرْجِعُونَ. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعْثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا لَقَدْ وَعَدَ الْمُرْسَلُونَ. Allah'ım ya Rabbim, okumuş olduğumuz bu Kur'an-ı Kerim'i baştaki Can Serverimizin Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, sahabenin, tabi'nin, tebe tabi'lerin, alimlere, şehitlerin, bütün burada yatmakta olan bütün şehitlerin ruhlarını hediye ve vasıl eyle ya Rabbi. Türk devleti için şehit olan, gazi olan bütün kardeşlerimizin hepsine, ölenlere rahmet, kalanlara sağ salim hayat devam ettirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İdris Paşa.
Birinci önceliğimiz olan şehit kabirlerini ziyaret etmektir. Bu şehit kabirlerimizin ziyaretini Eskişehir şehitliğimizde de gerçekleştirdik. Şehitler, şehitlikler bir memleketin, bir ülkenin şerefidir, namusudur. Şehit kabirlerini ziyaret etmek sadece şehit aileleri ve gazilere hassas, bil, bilhassa sadece onların ziyaret etmemesi gerekmektedir. Bütün vatandaşlarımızın aslı görevidir. Bütün vatandaşlar, vatandaşlarımızı şehit kabirlerini ziyarete davet ediyoruz. Peygambere komşu olan şehitlerimizin kabirlerini ziyaret etmeleri bizler açısından daha makbuldür. Bütün şehitlerimize, şehit kardeşlerimize Allah'tan rahmet, biz gazi kardeşlerimize yeni, yeni normal hayatlarında sağlık, sıhhat ve afiyet dileriz.